Arkadaşlar dünkü videoma yirmi dört saatte beş like gelirse bug'ın nasıl olduğunu göstereceğim dedim ve siz beş like attınız. Ama bir de dislike attınız. Dislike atmayın lütfen. Evet, girelim oyuna hemen. Gale ilk önce ultiyi dolduruyoruz. Sonra gidiyoruz şu robotlara şöyle bir.
Türlü türlü imatlar çıkarıyorsun Kadir. Bezle yapılır mı bu iş hiç? Bir kaşıkla sıyırsaydınız. Leş gibi de koktu.
Aga bunu bilenler vardır kesinlikle. Yani TikTok izliyorsan bunu kesinlikle biliyorsundur.
Bakayım Kadir, bana da göster. Atın içine çabuk.
Bakın aga vuruyorum işlemiyor. Evet, bug'ımız böyleydi. Neyse gençler, bu video like istemeyeceğim çünkü bu video pek de gerekli bir video değil yani. Sadece bug'ın nasıl olduğunu gösterdim.
Yapmadığım iş. Kaç defa temizledim Kadir? Hakkımı yeme.
<coughs>
Pes Kadir.
Aha, böyle çok güzel oldu. Aga bakın bir tane robot ama vuruyorum vuruyorum ölmüyor. No. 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 Kaç tane var lan burada? No. Evet arkadaşlar, videomda bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.
Hadi sen işine bak.
Bu arada arkadaşlar bir hafta içinde otuz abone olmazsam kanalı kapatıyorum. Şaka lan şaka. Gülün diye. Gülün yorumlara gülme emojisi bırakın.
Biraz kurumuş sadece.
Son bir kez yapıp kapatacağım videoyu.
Kadirciğim bakar mısın? Mahide Hanım yağ çözmüş.
Aga bu videoya like atmayın. Bu videoya dislike patlaması bekliyorum sizden. Bu videoya üç dislike gelsin. Şaka yapıyorum oğlum, dislike atmayın. Daha sınırsız ulti. Bitti. Neyse gençler, görüşürüz. Bay bay, videoyu uzatmaya gerek yok. Abone olun.
Kimi çağırayım?
Yani abone olun, like atmanıza gerek yok ama abone olun. Huya. Videoyu üç dakika yapmaya çalıştım. Bay bay.